Herkese yeni bir Free Fire videosundan selamlar. Hepiniz Beyza Hanım videosuna hoş geldiniz efendim. Bugün ne yapıyoruz? Ekip çarpışması dereceli modunda yetmiş beş yıldız olduk. Sizlere bugün ekip çarpışması modunda bir maç paylaşıyor olacağım.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Çok eğlenceli bir maçtı, heyecanlı bir maçtı. Yine doruklarda yaşadığımız heyecanımı sizlerle paylaşmak için video çekmek istedim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız efendim. Ayrıca Shorts bölümüne de videolar atmaya devam ediyorum. Orayı da ziyaret ederseniz çok mutlu olurum.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Hadi maçımıza geçelim. İyi seyirler. Evet, ekip çarpışması dereceli modu maçımız başladı efendim. Kırmızıların bol olduğu bir maç olsun. Usta Ligi'ndeyiz. Ligimize yakışır bir maç olsun. <laughs> Bulunduğumuz lig logosu bile sarı renkli arkadaşlar. Sarının enerjisini değil de kırmızının enerjisini aldığımız bir maç olsun diyorum. Ve başlıyorum. Bak adamlar oraya gitmiş be. Şimdi ben gitmeden bunlar düşürürler, tamam mı? Bak o da gitti.
First blood.
O da orada düştü. Geliyorum. Ben de o ikisini alacağım. Hadi manifestledim. Ne yapıyorsun canım? Kör oldum.
Triple kill.
Şefi you know. Ay bu arada çok ekip çarpışması modu girmiyorum arkadaşlar. Giremiyorum. Sürekli oyuna giremediğim için. O yüzden baktım, dedim ki uzun zamandır uzun video atmıyoruz. Takipçilerimiz de özlemiştir. Bir ekip çarpışması modu girelim. Hem de Usta Ligi'ndeyiz zaten. Usta Ligi'nde de bir maç paylaşmamıştım. Dedim gireyim. Bir elmas harcama videosu da çekeceğim ama öncelikle bir vakit oluşturup e, ardından elmas yükleyip o videonun başına geçebilmem lazım. Yani şuradan gelir mi biri? Üçümüze birden kafa atmaz mı? Atmazmış. Yukarı. Neredeler? Ay bir dakika, burada tehlikeli. Kendimi riske atamam. Hadi. Hadi. Kalk artık. Ben koruyucu bir meleğim. Ay çok yakında gibiler. Hayır. Hayır. Come here, come here. Hey hey, yardım yardım. Şefi şefi yardım.
Teşekkür ederim.
Şefi benim kitim yok şefi. Hadi. Haydi gel de yaşa. Uf Allah'ım.
Double kill.
Yuhuu. iki sıfır. Çok heyecanlıydı bak. Enfes.
Teşekkür ederim.
Hayır, şefi düşmemeliydi.
First blood.
Şu araya atsam biri yer mi? Yemedi. Şefi düşmemeliydi ya. Gitme kardeşim gitme, bak kaldırıyor.
Teşekkürler.
Geliyor. Hayır. Hayır ya.
Triple kill.
Ay. Şuna bak, şu Arabik yüzünden öldük ya. Bir de yüzünü gösteriyor. Ne yaptınız arkadaşlar? İki el aldık diye hemen şımardınız ha. Şefi sen ölünce hiçbir şey yapamadı bunlar şefi. Tamam. Sıkıntı yok. Kontrol Beyza Hanım'da. Diyeceğim de yani adamlar çıkmış bile. Ben çok güzel tararım ha.
First blood.
Bilginiz olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Niye gitmiyor ya? Tek kaldım.
Yardım!
Yes!
Triple kill.
Ha! Akıllara zararım. Efsane tararım beyler. Çatı benim yerim ama şefi. Yine de sen bilirsin. Bana göstermeyeceksin. Nereden vurdu o bana?
Yardım! Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Altımda. Come here. Goodbye.
Double kill.
<laughs> Winner, winner, chicken dinner. Bu arada son dakika orada onlar adamları düşürdüler. Fark ettiniz mi? Güzeldi. M V P ekranlarında Beyza Hanım şovunu yaparken bu eğlenceli maçı sizlerle paylaşmanın mutluluğunu yaşıyorum. yedi kill iki bin sekiz yüz kırk üç hasarla Usta Ligi'nde yetmiş beşinci yıldızımızı alıyoruz. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun efendim. Umarım keyif aldığınız eğlenceli bir maç olmuştur. Arabiklere karşı dört birlik bir skor aldık. Bu arada karşı full Arapmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Surili midir, Arap mıdır artık nedir bilmiyorum. Arapları yok ettik. Harikaydı. Sizleri seviyorum. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.